Ya.
Boş ver.
İnsan bir karakter kitler ya. Kapitalizme göre benim Alperen MF1 öğrencisiydik gerçi biz kapitalizm iyi bir şeydir. Haydi yine sosyalizm bir seni ananı. Mikrofonu bozdun oğlum, mikrofonu bozdun, anlaşılmazsın.
Karşılaşma bulundu.
Karakter, karakter. Karakter kitleyin oğlum. Abi Jet install attı ya. Güzel geleceğiz. Jet sesim geliyor mu?
Ulan ses geliyor mu alo?
Jet neden install attın? Cevap ver bana. Bana cevap ver. Ne anlaşılmıyor ya? Niye install beni? Ya Alper'e şuna bir şey söyle.
Gerizekalı fare.
Abi kitlesene amına koyayım, bir oyuna daldı gitti bu. Ya seyirci niye kilitliyorsun? Sen düşman taraf mısın oğlum? Ya beni niye kilitliyorsun? Jet mikrofon bassana be, alo.
Ne var amına koyayım?
Jet aç bakayım o mikrofonu. Yürü.
Seni var ya öldürürüm.
Alo.
Mikrofon bas, mikrofon. Seninle görüşeceğiz daha, mikrofon bas.
Ya
<laughs> Oha engelledi lan. Oha oğlum niye engelledi lan? Adam engelledi.
Sesimizi duymayacak.
Adam olmuş amına.
Kapatsın.
Mi mi mose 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 mi mi mose.
Oğlum Orhan. Bunu
Ya duyamadım. Alperen bir daha söylesene.
Mikrofon GG.
Nasıl mikrofon geliyor lan? Sesim gelmiyor mu size?
Oğlum geliyor da niye baslı?
Nasıl bastı?
Geliyor yani.
Mi mi mose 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 mi mi mose.
Ağzıma sok.
Alo alo, duyuyor mu lan beni Jet? Alo. Cevap ver bakayım sen bir.
Duyuyorum.
Ya Jet diyorum, amını siktiğim damarsızı.
Duyuyorum amına koyayım, duyuyorum.
Var.
Lan Jet diyorum, sen reissin kafasız.
Duyuyorum, duyuyorum.
Oğlum.
Allah belanı versin Samet.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ağzıma ağzıma silah at. Kaçamayayım adamdan.
Duyuyorum.
Ne o? Hem Jet'i kilitliyorsun hem o. Ne o? Sen bir ses ver bakayım bana. Jet diyor mu? Alo.
Alo.
Kapadı kapadı. Tekrar kapadı.
Orospu evladı, senin Allah'ını doğurarım şimdi.
<laughs> Samet Samet sesi düzelt artık, tamam. Samet bir de otomatiğe al.
Amına koyayım ya. Kulaklarım öldü.
<laughs>
Amına koydum komünistlere. Patates yemekten kulaklarım kirlenmiş ama.
Ya Max bu 2 yaşında bak gerçekten. Karşı Sky 2 yaşında. Alperen onu vurur musun? Sadece Sky'ı vursan yeter.
Lan al.
O ne lan?
Çöp.
Ya mikrofon bastıyken video almadın değil mi? At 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 at. Şimdi at o zaman, hemen şimdi at.